Doruk.
Bunları al, bunları ver.
Atları görüyor musun?
Gittiler, dinlemiyorlar.
Yaprak vermek ister misin ona?
Elif gel.
Uzat, yaprak uzat. Dur bir tane yaprak uzatalım ona. Gel.
Ayım.
Gelecek misin sen de buraya?
Ayım baba.
Ha? <laughs>
Ayım.
Ha ağzı sokma. Geç hadi Doruk. Ne? Hadi ver ona. O gelip yer koy sen. Bak gel beni sev diyor Doruk bak.
Sevelim gel Doruk, atı sevelim gel.
Bak Doruk gel bak beni sev diyor.
Bak.
Evet sinirlendim hayvan.